Arkadaşlar, bugün Boralo mod tanıtıyorum. Mod benim değildir. Güneylo'nundur. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Linkini bırakacağım <clears throat> yorumlara. Hemen moda geçelim o zaman. Burada bayağı bir eşya var. Şuradan ilk Void Multiton'dan başlayalım. Yok, video çekiyorum. Hı.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Hayır, video çekiyorum. Hı. İlk önce Void Multiton'dan başlayalım. Burada bayağı hızlı kazıyor. Ekstra bir kalp veriyor bir de. O kadar. Hemen şunları bırakalım. Void Multiton var işte. Bir şey yapmıyor. Sadece kaldırabiliyorsunuz, kaldıramıyorsunuz. Bunu kaldırmıyorsunuz elinize. Hemen bir düzeltelim. Kevin 1545 kalıcı var. Evet. Şöyle bak, ışınlanıyorsunuz tıkladığınız veya baktığınız yere. Modun linkini koyabilirsem koyarım büyük ihtimal. O sırada 2 saat video bittikten sonra Güneylo'dan linki kopyalayıp mod benim değildir yazmaya çalışıyorum ben. Tyrus 1545 kırıcı da çalışmıyor. Beta çünkü. Daha modun ilk başını gösteriyorum. Ben değil bu arada. V1'e gösteriyorum. Böyle şey var. Bu var. Böyle tıkladığınız veya bahse tıkladığınız yere şey çarpıyor. İşte. Stone Converter var. Bu da çalışmıyor. Beta'da yazıyor zaten. Bu abilikleşiyor bunlar. Bunlara da geleceğiz. Geleceğiz. Void Multiton. Sen böyle kas şuraları. Evet, attım bunları da. Şimdi bunlar var. Flash oluyor. Ama siyah bu. Beyaz değil. Bir de Ice Crystal var. Bu da işe yarıyor, atılıyor. Bir tane var.
İçtiğinde değişik bir şey oluyor, sonra geçiyor. Niye, nasıl bir şey oluyor bilmiyorum ama. İşte bu var. Drone staff. Böyle kaldırıyorsunuz. Ama biraz bozuk. Ben büyük ihtimal yüksek sürümde olduğum içindir. İşten Güneydoğu'dan gidip indirebilir. Ben bunları da buraya bıraktım. Hemen bunları da alalım. Nasıl uçuyor derseniz boşluk bloğu var arkalarında. Tamam. Toprak yol da beta halinde. Daha beta olduğu için çalışmıyor. Çalışıyormuş lan. Bak. Evet, çalışıyor arkadaşlar, pardon. <laughs> Çalışmıyor diye biliyordum. Denedim videodan önce. Şu örs yağdırmayı biraz uzakta yapalım. <laughs> Void Multiton. Keşke sen atmasaydım. Ben burada kaldım arkadaşlar. Şimdi güneşli. Hemen yaratıcıya geçip kıracağım şunları. Tamam. Oh be. Hayatta kalmaya geçebilirim. <coughs> Sesim biraz kötü geliyor olabilir sabahta erken saatlere. İşte çalışıyor bu da. Söyledim az önce zaten. Güneşin oğlu itemi. Var.
Bu var. Bu işe yaramıyor. Böyle böyle yer sallandırıyor. Deprem. Bir Exe de bir şey yapmıyor. Hiçbir özelliği yok bu Big'in. Elini kaldırıyorsun sadece. Bir Boralo'nun evren kontrolü kılıcı var. Onunla da uçabiliyorsun. Üstüne çıkabilirim istersen. İnşallah bitmez efekti çıkana kadar çıktım. Lan yükseliyor. Aşağı düşünce öleceğim kesin. Hayır, aşağı ineceğim. Şu an düştüğüm gibi öleceğim kesinlikle. O ölmedi. Bu var. Bu da yine kaldırıyorsun bunu da ellerine. Ne? Bu içilmiyor da Golden Water diye bir şey. Altın su gibi bir şey ya da. Ay. Direkt nerede? Şunu ben bunlara koymayı unutmuşum. Atmayı unutmuşum sanırım. Ay, koymayı unuttum. Neyse, şimdi bunlara bakalım. Teleport potion ışınlıyor ya Kevin kılıcı gibi. Yiyorsun bunu, içmiyorsun. Hoodie Sword kılıcı var. Bu da kaldırılıyor. Bu da kaldırılıyor. <laughs> Aynısı hepsine. Yarısını kaldırma efekti eklemiş bugün abim. Ama bir şey olmaz. Güzel mi? Güzel mod. Şimdi bunları alıyoruz. Kolunu niye böyle dersen moddan dolayı sanırım. Normalde daha küçük. Upuzun olmuş. Şimdi bu ne? Abinin kolu niye uzun diyorum. Insane baltası var. Şu traksiyon var. Bunu da gösterelim. Şöyle kaldırılıyor bu. Bu da böyle otistik bir şekilde kaldırılıyor. Bu da kaldırılıyor. Bu da kaldırılıyor. Bu da kaldırılıyor. Hem uçuruyor hem kaldırıyor da ben öleceğim. Lan nerede doğdum? Heh. Kaybettim yeri.
Keşke oraya checkpoint alsaydım. Bekleyin, yaratıcıya geçip arayacağım. <laughs> Donduracağım. Siz izlemeyeceksiniz tabii ki buralara. <laughs> Bütün eşyalar gitti ya. Bence ben yanlış. Oğlum bu çimenlerin rengi niye değişik? Oğlum niye? Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Yani dizeceğim yine. Bunları tabii ki. Abone olmayı unutmayın. Güney abime de abone olun. Onun sayesinde şu an bu videoyu çekiyorum. Niye? Bunun yüzünden öldüm. Nkon. Nkon sen çok uçuruyorsun. Nkon. Neyse burada deneyelim. En son bundaydım. Sarı kılıç da bir boka yaramıyor. Çözücü iksir de bir işe yaramıyor. Baldibat kaldırılıyor da. Da kaldı. Bu da kaldırılıyor. Bu da kaldırılıyor. <coughs> Başka hangi itemler kaldı? Sıra sıra koymuştum ben onları da. Dizilişini anlarım ben şimdi. Sıra bunlarda var. Güneylo kılıcı. Bunu almamıza gerek yok. Alıyorum. Bir bunu, bir de bunu. Bunlar bende çalışmıyor. Sizde çalışır büyük ihtimal. Bu da çalışmıyor. Bu büyük ihtimal çalışmıyordur zaten. Güneylo eklemeyi unutmuştuk. Admin tool var. Bu da bir işe yaramıyor. Sadece item. Stafik var. Kaldırabiliyorsun. Böyle işte NS diye bir eşya var. Mesela Boralo yazalım.
Yani chatte hangi hayvanı çağırmak istediğini falan soruyor. Sen cevap verebiliyor musun bilmiyorum onu ama. Bilmiyorum. Bilmiyorum da gerek yok. Onun ceketine benzer bir ceket seçtim. Ama yani skinim de güzel yani. Bir bu staff da çalışmıyor. Bu neyse hiçbir şey yapamıyor. Bir Guys eksi Lost Guys diye bir eksi balta var. Bu da büyük ihtimal tek atamıyor. <laughs> Bu kron giyilmiyor. Onu bilmiyorum. Bak. Bütün eşyalar bitti.